Nereden geliyorsun aşkım?
Pavyondan. <laughs> Wow. Yorgun görünüyorsun Carlo.
Ha, kaç gündür uykusuzum.
Ha, okey. Aa, ben bu akşam yine giderim. Sabaha kadar otururum. Sen rahat ol. Yengeyi kurda kuşa yem etmeyiz.
Ha, sağ ol, baş tacısın. Fakat gerek yok, bu akşam ben halledeceğim.
Ha, yok ya abi. Ben akşam boşum zaten. Seti de ertelettirdim. Şey yaparım aslında yani.
Bu akşam ben gideceğim. Sağ ol, çok teşekkürler.
<laughs> Aha, bir dakika. Hey, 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 hey. Aa. Yalnız evdekiler arıza falan çıkartırsa karışmam.
Sen uyandırmazsan çıkartmazlar.
<laughs> O zaman serin, okey. <laughs> Sadece <clears throat> şöyle bir şey de yapabiliriz aslında abi. <clears throat> Mesela ben hesabı ödeyeyim, gideyim. Çorbada tuzum olsun. Sen hiç kasma Tülay. Sonuçta yabancı değil yani.
İyi, sen ver o hesap parasını, ben giderim.
<laughs> Yok.
Yoldan geçti bir fıstık, kafadan biraz kaçık. Fazla kıvırma kızım, bak yakalarsam tık tık. Seni gidi karpuz kıran, hıyarı tarladan çalan, sonra da götürüp yutan.
Hayrola Emir, gözlem mi yapıyorsun? Yan pavyonda köpük partisi varmış, seni bekliyorlar.
<laughs> Ne haber abi? Okey. Buradaysan görüşürüz. Sonra ben senin yanına uğrarım. Serin.
Kalksana lan, pişkin misin, nesin?
Selahattin ayıp oluyor ama. Emir bütün geceyi peşin ödedi, sohbet ediyoruz.
Peşin. Vay, parayla değil sırayla diyorsun. Uyanık mısın lan sen?
Abi gerçekten kötü bir niyetim yok. Sohbet iyi geliyor. Yenge über dinliyor, veriyor coşkuyu, veriyor gazı. Ferahlıyorum yani kendimi çok fresh hissediyorum. Ne var bunda? Oyuncu adamım ben, hayatım zor.
Oyunculuğun beni bağlamaz. Eğitim cahilliği alır, erkeklik baki kalır. Kalksana lan, kalk.
Ayıp oluyor abi. Ben Açılay'da bulamadığım anlayışı Tülay yengede buluyorum.
Sorun da o zaten. Hadi lan kalk, elimden bir kaza çıkacak.
Selahattin patron bakıyor. İlk yanlışında bir daha buraya gelemeyeceğim biliyorsun. Ayağını denk al. Git şu bara park et bekle. Gülüm, sen çok abartı şekilde duygusalsın.
Çok aşırı.
Senin yükselenin neydi canım?
Ben yükseliyorum yine.
Abi gider misin? Ayıp ama ya. Bu kız doktor gibi bir şey benim için.
Doktorculuk mu oynuyorsunuz lan burada?
Arbede çıkacak bardakları toplayın.
Hiç hoş değil, hiç hoş değil ama ben kickbox biliyorum, kullanmak istemem.
Yeri geldiği zaman kullan oğlum. Senden mi korkacağım lan ben? Gel hadi, gel, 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 gel.
Allah'ını seversen. Zerrin böyle manyaklık duymadım ha.
Ne var kız? Selahattin abi buraya giremiyor. Güvendiği kimse de kalmamış. Verdi parayı üstüne de komisyon bütün gece bana yapacak konsomasyon.
Ya sabır. Ama bana göre hava hoş canım. İyi anlat Zerrin.
Öyle olur mu kuru kuru? Acık iltifat et, hatır sor bir şey yap.
Hey Allah'ım. Nerelisin canım? Ne iş yapıyorsun?
Doğu Monaco, kendim psikoloğum.
Lan senin neren psikolog? Yalancı gerizekalı.
Vallahi ben böyle konsomasyonun içine tüküreyim.
Neyse takma canım gel içelim.
E hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.